Ondalık gösterimi verilen bütünü bulma. Bununla ilgili soru çözümüne devam ediyoruz. Birinci sorumuz, Hatay'dan Ankara'ya hareket eden bir otobüs yolun sıfır tam yüzde yirmi dokuzunu alarak Adana'ya, yolun sıfır tam yüzde otuz beşini alarak Aksaray'a ve geriye kalan iki yüz on altı kilometrelik yolu alarak Ankara'ya ulaşıyor. Buna göre Hatay-Ankara arası hareket eden bu otobüs kaç kilometre yol almıştır? Şimdi önce sıfır tam yüzde yirmi dokuz ile sıfır tam yüzde otuz beşi topluyoruz. dokuz beş daha on dört, elde var bir, üç, üç daha altı, sıfır tam yüzde altmış dört. Bunu birden ne yapacağım? Çıkaracağım sıfır tam yüzde altmış dördü. ondan dört çıkarsa altı, dokuzdan altı çıkarsa üç, sıfır tam yüzde otuz altısı geri kalan iki yüz on altı kilometrelik yol. Yani şöyle söyleyelim. Geri al diyelim. otuz altı bölü yüz, otuz altı bölü yüzü iki yüz on altı kilometre. iki yüz on altıyı otuz altıya böleceğim. altı kere altı otuz altı, altı kere üç on sekiz, yirmi bir. Çıkarırsak sıfır, sıfır. altı ile yüzü çarparsam eşittir altı yüz kilometre. Beşinci sorumuz, bir okuldaki öğrencilerin sıfır tam yüzde yirmi beşi yakın gözlüğü, sıfır tam yüzde yirmi üçü uzak gözlüğü takıyor ve geriye kalan öğrenciler de gözlük takmamaktadır. Okulda gözlük, gözlük takmayan öğrenci sayısı yüz elli altı olduğuna göre okuldaki tüm öğrencilerin sayısı kaçtır? sıfır tam yüzde yirmi beş, sıfır tam yüzde yirmi üç ile toplarız. sekiz, dört, sıfır tam yüzde kırk sekiz. Birden sıfır tam yüzde kırk sekizi çıkaralım.
ondan sekiz çıkarsa iki, dokuzdan dört çıkarsa beş, sıfır tam yüzde elli ikisi geriye kalan. Ee, geriye kalan öğrenciler de gözlük takmamaktadır. sıfır tam yüzde elli iki gözlük takmıyor. Yani elli iki bölü yüzü yüz elli altıdır. yüz elli altıyı elli ikiye böleceğim. üç kere iki altı, üç kere beş on beş. Çıkarıyorum sıfır. Yani elli ikiye böldüm. Yüzde çarpacağım üçü. Yüzde de üçü çarpacağım. Okuldaki tüm öğrencilerin sayısı üç yüz öğrencidir. Şimdi şöyle de düşünebiliriz bunu. üç yüz öğrencinin yüzde yirmi beşi, yetmiş beş kişi yakın gözlüğü takıyor. üç yüz öğrencinin yirmi üç kişisi üç ile çarparsak altmış dokuz yapar. altmış dokuz öğrenci uzak gözlüğü takıyor. Şimdi bunları toplayalım. yetmiş beş ile altmış dokuzu. beş, dokuz, on dört elde var bir. sekiz, altı, on dört, yüz kırk dört kişi yapıyor. üç yüzden yüz kırk dördü çıkaralım. ondan dört çıkarsa altı, dokuzdan dört çıkarsa beş, ikiden bir çıkarsa bir. yüz elli altı öğrenci de gözlük takmıyor. Yani sağlamasını da yaptık burada. Devam ediyoruz. İkinci sorumuz, bir manav Mersin sebze ve meyve halinden bir miktar meyve alıyor. Bu meyvelerin sıfır tam yüzde kırk beşi portakal, sıfır tam yüzde otuz dördü mandalina ve geriye kalanı da limondur. Limonlar sekiz yüz kırk kilogram olduğuna göre tüm meyvelerin ağırlığı kaç kilogramdır? Yine sıfır tam yüzde kırk beş ile sıfır tam yüzde otuz dördü topluyorum. Mandalina'nın kesir değerini bulacağım. dokuz, beş, dört daha dokuz, dört, üç daha yedi, sıfır tam yüzde yetmiş dokuz. Bunu birden çıkaracağım sıfır tam yüzde yetmiş dokuzu. ondan dokuz çıkarsa bir, dokuzdan yedi çıkarsa iki, sıfır, sıfır tam yüzde yirmi biri. Yani yirmi bir bölü yüzü sekiz yüz kırk imiş. sekiz yüz kırkı yirmi bire bölersek dört kere bir dört, seksen dört eder. Çıkarırsam sıfır, burası kırk eder. Yüzde de kırkı ne yapacağım? Çarpacağım. O da dört bin kilogram eder. dört ton eder yani. Bursa ikinci soru.
Altıncı soru, bir meyve bahçesinin sıfır tam yüzde on sekizi kiraz, sıfır tam yüzde on dokuzu erik ve geriye kalan da kayısı ağacıdır. Bu bahçedeki kayısı ağaçlarının sayısı yüz yirmi altı olduğuna göre bahçedeki meyve ağaçlarının sayısı kaçtır? Şimdi sıfır tam yüzde on sekiz kiraz, sıfır tam yüzde on dokuz erik. Topluyorum kirazla eriği. on yedi elde var bir, otuz yedi, sıfır tam yüzde otuz yedi. Birden çıkarıyorum sıfır tam yüzde otuz yediyi. Bunu yüz bölü yüz eksi otuz yedi bölü yüz şeklinde de yazabiliriz. ondan yedi çıkarsa üç, dokuzdan üç çıkarsa altı, sıfır yüzde altmış üçü. Yani altmış üç bölü yüzü ne kadarmış? yüz yirmi altıymış. yüz yirmi altı. yüz yirmi altıyı altmış üçe bölersem iki defa var. iki, üç, altı, iki, altı, on iki. Çıkarırsam sıfır, sıfır burası. yüz ile de ikiyi çarparsam iki yüz kayısı ağacı, iki yüz meyve ağacı varmış. Şimdi iki yüzün yüzde on sekizi, on sekizi iki ile çarparsam otuz altı ağaç kiraz. on dokuzu iki ile çarparsam otuz sekiz ağaç erik. otuz altı ile otuz sekizi toplarsam altı, sekiz, on dört, elde var bir, altı, yedi, yetmiş dört. iki yüzden yetmiş dördü çıkarırsak ne kalır? ondan dört çıkarsa altı, dokuzdan yedi çıkarsa iki, yüz yirmi altı kayısı ağacı olur. Yedinci soru, bir çiftlikte yetiştirilen hayvanların sıfır tam yüzde yirmi dördü manda, sıfır tam yüzde otuz sekizi inek ve geriye kalanı da koyundur. Koyunların sayısı iki yüz altmış altı olduğuna göre çiftlikte yetiştirilen hayvan sayısı kaçtır? sıfır tam yüzde yirmi dördü manda, sıfır tam yüzde otuz sekizi inek. Bunları toplayalım. dört, sekiz daha on iki, elde var bir, üç, üç daha altı, sıfır tam yüzde altmış iki manda ve inek. Bir bütünden çıkarırsak sıfır tam yüzde altmış ikiyi, ondan iki çıkarsa sekiz, dokuzdan altı çıkarsa üç, sıfır tam yüzde otuz sekiz. sıfır tam yüzde otuz sekizi yani otuz sekiz bölü yüzü iki yüz altmış altı, iki yüz altmış altıyı otuz sekize böleceğim. yedi, sekiz, elli altı, yedi, üç, yirmi bir, beş daha yirmi altı yapar. sıfır, sıfır, yüz ile yediyi çarparsam yedi yüz yapar. Hayvan sayısı yedi yüz.
üç. Bir manav Antalya sebze ve meyve halinden bir miktar meyve alıyor. Bu meyvelerin sıfır tam yüzde otuz dokuzu portakal, sıfır tam yüzde kırk sekizi mandalina ve geriye kalan da limondur. Portakalın bir kilogram fiyatı dört T L, mandalinanın bir kilogram fiyatı üç T L ve limonların bir kilogram fiyatı altı T L'dir. Limonlar için yedi yüz iki T L para ödendiğine göre tüm meyveler için kaç T L para ödenmiştir diyor. Şöyle düşünelim. sıfır tam yüzde otuz dokuz, sıfır tam yüzde kırk sekiz, topluyorum on yedi, elde var bir, seksen yedi, sıfır tam yüzde seksen yedi. sıfır tam yüzde seksen yediyi çıkarırsak ondan yedi çıkar üç, dokuzdan sekiz çıkar bir, sıfır tam yüzde on üçü limondur. Yani on üç bölü yüzü limon. O da ne kadar yapıyor? yedi yüz iki T L para ödendiğine göre diyor. yedi yüz ikiyi altıya bölüyorum. yetmişte yedide altı bir defa var. altı çıkarıyorum. on, onda altı bir defa var. altı çıkarıyorum. kırk ikide altı yedi defa var. yüz on yedi. Yani yüzde on üçü yüz on yedi ediyor. yüz on yediyi on üçe böleceğim. dokuz kere üç yirmi yedi. dokuz kere bir dokuz, iki daha on bir çıkarıyorum. sıfır, sıfır. dokuzla da yüzü çarparsam dokuz yüz kilogram yapar. Şimdi meyvelerin tamamı dokuz yüz kilogram. dokuz yüz kilogramın önce yüzde otuz dokuzunu bulacağız. dokuz yüz çarpı otuz dokuz bölü yüz, o da eşittir. dokuz kere dokuz seksen bir, dokuz kere üç yirmi yedi, sekiz daha otuz beş, üç yüz elli bir kilogram yapar. Bunu da kaç liradan satmış? dört liradan satmış. dört T L'den satarsak ne yapar bu da? dört kere bir dört, dört kere beş yirmi, dört kere üç on iki, on dört. bin dört yüz dört T L yapar. dokuz yüz kilogram çarpı kırk sekiz bölü yüz.
dokuz kere sekiz yetmiş iki, dokuz kere dört otuz altı, yedi daha kırk üç, dört yüz otuz iki kilogram. Bunu da üç liradan satmış. üç iki altı, üç kere üç dokuz, üç kere dört on iki, bin iki yüz doksan altı T L. üç kere iki altı, üç kere üç dokuz, üç kere dört on iki. Şimdi bin iki yüz doksan altı, bin dört yüz dört artı yedi yüz iki, on, on iki, elde var bir, on, elde var bir, üç, dört, yedi, yedi daha on dört, elde var bir, üç bin dört yüz iki T L para ödenmiştir. Dördüncü sorumuz, Konya Şeker Fabrikası bir günlük üretiminin sıfır tam yüzde otuz dördünü Adana'ya, sıfır tam yüzde kırk ikisini Aksaray'a ve geri kalan şekeri ise Ankara'ya satıyor. Geriye kalan şeker doksan altı ton olduğuna göre Konya Şeker Fabrikası'nın bir, bir günde ürettiği şeker kaç tondur diye soruyor. sıfır tam yüzde otuz dört ile sıfır tam yüzde kırk ikiyi toplayalım. altı, yedi, sıfır tam yüzde yetmiş altı Adana'ya ve Aksaray'a gönderiliyor. Bütünden çıkaralım sıfır tam yüzde yetmiş altıyı. Ondan altı çıkarsa dört, dokuzdan yedi çıkarsa iki, sıfır tam yüzde yirmi dördü Ankara'ya, yani geriye kalan yirmi dört bölü yüz ne kadarmış? doksan altı tonmuş. doksan altıyı yirmi dörde bölersem dört kere dört on altı, dört kere iki sekiz, dokuz. Yüzde de dördü çarparsam dört yüz ton yapar. dört yüz ton Adana'yı işaretlememiz gerekir. sekizinci soru. Ee, bir okuldaki öğrencilerin sıfır tam yirmi üçü Ankara'ya, sıfır tam yüzde kırk yedisi Mersin'e ve geriye kalan da Nevşehir'e geziye gidiyor. Nevşehir'e giden öğrenci sayısı yüz yirmi olduğuna göre bu okuldaki öğrenci sayısı kaçtır? Şimdi sıfır tam yüzde yirmi üçü Ankara'ya, sıfır tam yüzde kırk yedisi Mersin'e gidiyor. üç, yedi de on, elde var bir, altı, yedi, sıfır tam yüzde yetmişi e, Ankara ve Mersin'e gidiyor. Bütünden çıkaralım sıfır tam yüzde yetmişi. sıfır, üç, sıfır, yüzde otuzu Nevşehir'e gidiyor. otuz bölü yüzü yüz yirmi imiş. yüz yirmiyi otuza bölersek dört defa var. yüz yirmi eder o da. yüzde de dördü çarparsam dört yüz öğrenci yapar.